Narenciye Dünyasından hepinize tekrardan merhaba. Bugün size bir haftadır e, kanala video atmıyorduk. Çünkü ağaçlarımızın filizlerinin vermesini bekliyorduk. Bu videomuzda ağaçları inceleyeceğiz. Filizlerimizi göstereceğiz. Filizler falan gayet çok güzel, sağlıklı bir şekilde filiz verdi hep. Yoruma bazı arkadaş, bir tane arkadaşımız şey yazmıştı, bu yapraklarına için ilaç söylemişti. Biz zaten o söylemeden önce onları, ilaçlarımızı, gübrelerimizi atmıştık. Şimdi sonbahar ayındayız. Ağaçlar çok güzel bir şekilde filiz veriyor. Şöyle göstereyim. Yalnız çok çok e, dikkat ettiğim bir şey var. İki tane ağaçta böyle yeni bir filizi, bir dalı yanmış. Örnek olarak bir tanesini göstereyim. Galiba bunda mıydı? Bunda değildi. Yani güneş yanığı değil, kurumuş böyle. Onun neden kurumuş onu bilmiyoruz. Aha, şu ağaçta. Bu ağacımızın daha dün koparttım buradan. Yani şu bir tane dalı böyle simsiyah olmuştu. Bu neden oldu bileniniz var mı? Soğuktan mı oldu acaba diyeceğim ama öyle çok büyük bir soğuğu da yok. Ağaçlarımız çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Tam beşinci ayımıza girdik. beşinci ayımıza göre çok sağlıklı, güzel filiz veriyor. Tabi toprağın yapısından da kaynaklanıyor. Normalde daha büyük bir şekilde fışkırması gerekiyordu ağaçlarımızın. Bu bizim arsamız toprağı böyle çok sert olduğu için şöyle tekrardan göstereyim. Üst yüzeyi böyle ama çapalandı buraları. Çok beton gibi. Ha, örnek olarak göstereyim. Mesela şu görüyorsunuz. Bunun toprağımızın dibi böyle. Bundan bir ay sonra ağaçların diplerine e, toprak gevşetici ilacımızı atacağız. Daha verimli olduğunu söylüyorlar. Biz de uygulayacağız. Böyle göstereyim. Çok memnunuz. Maşallah. Ağaçlar çok iyi. Çok sağlıklı. Bazı ağaçlarımızın yapraklarında yanıklar vardı. Leonardit'i attık onun için. Gene böyle tek tük var ama yapraklarımız canlandı. Bunlar böyle kolay. Tek tük var. Ondan da bir şey olmaz.
Yani bu yaklaşık tam bir hafta oldu. Yani beş altı günde nereden baksanız tam dört beş santim filiz verdi. Yani bu da yaklaşık bir haftada böyle filiz vermesi çok güzel bir şey. İlk videoda size bahçemizin ilk halini göstermiştim. Yapraklar nasıl kurumuştu böyle. Ya, nasıl toparladı yani. Fidanlarımız çok güzel toparladı. Bu fidanlarımızın diplerine e, mantar ilacı da sıkmıştık. Ağacın her yerine bu mantar ilaçlarınızı sıkın ki ağaçlarınız hastalıklı olmasın. Piyasada en çok e, gübresiz kullanılan bir meyve türü bu. Böyle göstereyim. Bak şuradan mesela çok güzel verecek. Buradan böyle beş aya göre bence fidesi iyi. Bu videodan sonra e, kanala bizim bir tane daha burası, e, burada yüz kırk tane ağacımız var. yüz kırk tane bu bahçede ağaç var. Bir tane bahçemiz maalesef e, bizim değil aslında da bir arkadaş bakımsız beslediği için, ağaçlara bakımsız şekilde baktığı için ağaçlar kurumuş. Bazı ağaçlar kesilmiş. Size o bahçeyi de göstereceğim. Maşallah. Ya Ekim ayına geldik. Havalar serinlemeye başladı. Çok da serin değil hala. otuz beş derecelerde falan öğlenleri ama gayet iyi. Daha da yani bu, bu mevsimlerde daha fazla filiz vereceğini umuyoruz. Yani her daldan çok güzel filiz veriyor. Ağaçlarımızın çoğunun boyu da uzadı. Bunun ilerleyen zamanlarda da bedenlerini budayacağız, keseceğiz. Kaç santim şeklinde keseceğiz, nereye kadar keseceğiz. Onların hakkında da size bilgiler paylaşacağım. Bir tane videoda e, masraflarla alakalı bir video çekmek istiyorum.
Edenleriniz illaki vardır. Yani bu işi yapmak isteyenler, şu taraflara da gidelim. Bu işi yapmak isteyenler illaki bu tülü olsun, kamışları olsun, bu kazık, kazıklar olsun, fidanları kaça aldık onlar olsun, bu hortumlar, bahçemizin etrafını çevirdiğimiz o teller, direkler, burada biz giriş kapımız var, o giriş kapısı falan, hepsini ne kadar iyi yaptık, arsa fiyatı, bunların hepsini size detaylı bir şekilde söyleyeceğim, bahsedeceğim. Maliyeti ne kadar oldu, getirisi ne kadar oluyor bu ağaçların, ileride büyüdüğünde iyi bir yatırım mı? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Ağaçlar çok güzel bir şekilde filiz vermiş. Yani bir haftada biz gayet memnunuz. Bakın toprağın yapısını size şöyle göstereyim. Toprak çok sık olduğu için su, alın, su alındığında böyle toprakta çatlaklar oluyor. Şu şekilde dipten dipten çatlıyor. Bu yapraklarımız böyle daha kartlaşmamış. Narenciye Dünyası'nın arkadaşlar şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.